Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Öyle zamanlar oluyor ki bir haber patlıyor ve aslında başka zamanlarda manşet olabilecek haberler, çok önemli haberler, geleceğimizi ilgilendiren haberler kaynayıp gidiyor arada. Bunlar kaynayıp gitmesini istedim. Hafta başlamadan size haftayı belirleyecek nitelikte üç önemli başlığı paylaşmak istedim sizinle. Bir tanesi bu emekli maaşları filan işte yapılan düzenlemeler belli oldu ama herkes huzursuz. Emekliler hafta sonu ayaktaydı. İşçiler hafta sonu ayaktaydı. Kamu personeli hafta sonu ilginç bir eylem yaptı. İşçisinden mühendisine kadar bunları size duyurmak istiyorum. Pazar günü kötü havaya rağmen İstanbul Kartal'da Emeklilikte Adalet Derneği bir miting yaptı. Emeklilikte Adalet Derneği, hani bu işçi memur arasındaki farkın düzeltilmesi ve aynı zamanda on bin lira oldu ya şey en az emekli maaşı, bunun da yükseltilmesi, asgari ücret düzeyine yükseltilmesi, on yedi bin iki lira biliyorsunuz, yükseltilmesini istiyorlar. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu da e, mitingde bir konuşma yaptı. Ana akım medyada bunları duyamıyorsunuz. Elinizi vicdanınıza koyun, duyamıyorsunuz. İşçilerin, emeklilerin, emekçilerin sesleri kaybolup gidiyor oralarda. Duyurmak istiyorum. İkincisi, stajlık ve çıraklık mağdurları Ankara'da mitingdeydi. Şimdi e, şeyde e, Altın Park'ta mitingdeydi. E, Ankara Büyükşehir Belediyesi de açtı orayı, onları. E, ne istiyorlar? Diyorlar ki e, sigortalılık çalışması, yani sigortaların başlama tarihi staj ya da çıraklığın başladığı gün kabul edilsin. Daha sonra kadroya alındığı gün değil. Çünkü emek harcanıyor. O emeğin bir karşılığı olmalı. O emeğin emekliye de bir faydası olmalı diye bana kalırsa son derece haklı talepleri var. Bu taleplerini de Ankara Altın Park'taki mitingde dile getirdiler. Kamu personeli, kamu personeli işçisinden mühendisine onlar da eşit haklar istiyorlar. Eşit haklar istiyorlar ve Cuma günü ilginç bir eylem yaptılar. Cuma günü saat yirmide e, sosyal medya üzerinden e, seslerini duyurmaya çalıştılar. İşte benim gibi duyanlar duydu, duymayanlara da sizin gibi eğer duymayanlarınız varsa iletmiş olalım. Yani böyle bir adaletsizliğe, ücret adaletsizliğine e, karşı çıkış var. Bunun şimdi diğer ucunu, dünyadaki diğer ucunu gündemine, gündeminize getireceğim. Davos. Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu, biliyorsunuz dünya ekonomisine nasıl yön vereceğiz diye en etkili kesimler bir araya geliyor. Geçtiğimiz hafta size oradaki rapordan söz etmiştim. Hani nasıl Önümüzdeki yıl, ekonomideki yıllarda önümüzdeki en büyük riskler artık işte hava koşullarındaki ani değişimler, iklim değişikliği, dezenformasyon, yanlış ve çarpıtılmış bilgi kampanyaları ki bunda yapay zekanın etkisi falan, bunları söylemiştim. Şimdi bir de başka boyutuna sizle, sizle, sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Zenginler, en zenginler, yani zenginler derken hakikaten dünya çapındaki zenginler. Bunların çoğu da Amerikalı biliyorsunuz. Bunların artık üçüncü nesil varisleri. Orada Davos'ta demişler ki ya biz çok zenginiz, bizden fazla vergi alınsın. Vallahi bunu Türkiye'de söylediğinizde başınız belaya girer, açık söyleyeyim. Ama Davos'ta bunu kendi en zenginler belki de gösteriş için mi yapıyorlar? Belki de gösteriş için yapıyorlar. Ama böyle bir imza kampanyası e, açılmış, işte altında Rockefeller'ın torunundan Disney'in torununa filan kadar e, pek çok böyle e, süper zengin diyelim, süper zengin insan var. Bir şey de Wall Street Journal gazetesi Amerikan, o da şöyle bir ayrıntıyı veriyor. Efendim oraya giden e, şeyler, e, üst düzey yöneticiler ve patronlar oradaki süper lüks otellerde değil de işte yüz yüz elli dolar civarında geceliği olan daha e, mütevazi otellerde kalmışlar. Hatta bazıları odaları paylaşmışlar filan. Yani e, tabii herkes tasarrufa gidiyor. E, Mehmet Şimşek'in e, valilere uyarısını hatırlıyorum. E, geçtiğimiz hafta onu da haber yapmıştık işte bu makam arabaları filan konusunda. Ha, bir de böyle bir şey var. Gösteriş için mi yapıyorlar? Belki de gösteriş için yapıyorlar ama bir konuya dikkat çekiyorlar. Bunun tersi de var. Yine Davos'ta konuşmuş efendim Arjantin Cumhurbaşkanı Javier Milei. Ee, bu arkadaş hani popülist filan demeyeceğim, düpedüz faşist. Düpedüz faşist ve yeni seçildi ve Arjantin halkı oylarını verdi, seçti. Uyarmış patronları, dünya patronları da sakın sosyalizme geçit vermeyin diye. Sosyalizm dediği nedir biliyor musunuz? Ya hakikaten insan artık bu devirde aklı duruyor. Sosyalizm diye söylediği sosyal devlet. Yani işte ne bileyim sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri filan bunlar. Bunları da vermeyin diyor. Yani sakın diyor, bu diyor Batı uygarlığını çökertecek olan budur diyor. Artık Batı uygarlığını zaten kendi kendisi yeterince e, çökertiyor. Ama böylesi de var. Böylesi de var. Zaten e, efendim Davos'a katılan Amerikalı yöneticilere, işte siyasetçi e, değil de herhalde daha çok iş dünyasından, sivil toplumdan yöneticilere iki bin yirmi dört Kasım'ında yapılacak seçimi sormuşlar. Ne sonuç çıkmış dersiniz? Biden diyen çok az. Trump kazanacak, Trump geliyor diyorlar.
Trump geliyor diyorlar. Yani bir yandan e, artık dünyadaki gelir dağılımındaki adaletsizlik zirveye çıkmış. Bundan rahatsız olan süper zenginler de var. Bir yandan süper zengin olmadığı süründüğü halde hayır vermeyin halka hakkını filan diyenler var. E bir yandan da işte bu ortamda Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump, hani Trump, Trump, Trump geliyor. <laughs> İşin şakası bir yana, ikinci başlık buydu. Üçüncü başlığımız ne? Hani haftanın telaşında, hafta başında yeni haberler başlayınca onlara kapılıp gitmesin diye ben bu İsrail-Filistin gerilimi artıyor ve Orta Doğu'ya hani yayılma riski de e, giderek fazlalaşıyor. Biliyorsunuz İran Irak'a işte saldırdı, İran Pakistan'a saldırdı, Pakistan İran'a saldırdı. İsrail de Şam'ı vurdu. Şam'daki bir binayı, tek bir binayı vurdu. Bu MİT'in işte son zamanlarda Suriye'de, Irak'ta yaptığı operasyonlara benziyor. Nokta atış. O binada beş devrim muhafızı, üst düzey yetkilisi, İran devrim muhafızları öldürüldü. İran intikamımızı alacağız filan diyor. Bunları niye söylüyorum? Bu ortamda Netanyahu, İsrail Başbakanı Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a resti çekti. Joe Biden biliyorsunuz işte böyle bir yandan İsrail'e hani ne yaparsan yap arkadaş filan diye açık çek veriyordu. Bir yandan da aman işte şeyden sonra siz temizleyin Gazze'yi, temizleyin ondan sonra ama bir Filistin devleti kuralım filan diyordu yarım ağız. O da e, İsrail Başbakanı da demiş ki yok arkadaş ben Filistin devleti filan kurmam. Şimdi bu hem Amerika'nın resmi politikasına, fiiliyatta yaptın demiyorum, resmi politikasına, hem Avrupa Birliği'nin resmi politikasına aykırı. Onlar hala timsah gözyaşları döküyorlar. Timsah gözyaşlarıyla diyorlar ki ah İsrail çok haklı ama biraz sivilleri öldürmeseniz keşke filan. İki, iki devletli çözüm olsun diyorlar. İsrail'de artık kesin kes İsrail Başbakanı da dedi ki hayır ben e, Filistin devleti filan istemiyorum arkadaş dedi. Bana yardım edecekseniz böyle edin dedi. Bakalım şimdi e, bu şeyler e, hani sureti haktan görünen Amerikan ve Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Batı Avrupa hükümetleri acaba şimdi ne diyecekler? Batı Avrupa hükümetleri deyince mesela böyle peşin e, peşin yani toptancılık yapmak istemiyorum. Mesela İspanya Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen tamamen yani işte oradaki Filistin halkının e, durumuna sahip çıkan bir tutum sergiliyor. Belki de Avrupa Birliği içinde daha sert, e, örneğin Almanya'nın başını çektiği şeyler gibi daha sert e, tutum almasını engelleyen İspanya hükümeti gibi hükümetlerdir. Tam ne oluyor ne bitiyor bilemiyoruz çünkü çok hızlı gelişiyor her şey. Bakalım şimdi ne yapacaklar? Bakalım şimdi ne yapacaklar? Çünkü e, Avrupa Birliği e, Konseyi Başkanı, e, Komisyonu Başkanı e, Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen gerçekten hani e, o da artık Arjantin Devlet Başkanı gibi, ona da hani popülist falan demeyeceğim, o da açık faşist bir tutum alıyor. Yani bütün nerede güçlü varsa haklı odur gibi böyle bir tutum alıyor. Bakalım o ne diyecek ama Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlik politikaları sorumlusu, o da İspanyol aslında, Borrell, Josep Borrell e, demiş ki e, arkadaş şimdi Hamas'a karşı çıkıyorsunuz ama İsrail'e diyor, zamanında Filistin Kurtuluş Örgütü'nü e, altına oymak için Hamas'ı siz desteklediniz, bunu biliyoruz demiş. Bakalım Avrupa Birliği içine ne tartışmalar olacak? Çünkü hani e, burada Almanya'da da bir şey var ya, Almanya hani Alman vatandaşı olmayı, çifte vatandaşlığı, bir yudum kahve alacağım, çok özür dilerim. Oluyor bazen kış. Ee, hani Almanya çifte vatandaşlığı kolaylaştırıcı bir, bir dizi önlem alacağını ilan etti ya. Şimdi bunda da aman çok sevindiler, ne kadar güzel, harika filan. Birincisi bu konu üzerinde ayrıca duracağım. Bu konu üzerinde ayrıca bir yayın yapacağız. Çünkü çok önemli. Ee, hani e, kendisine hazır iş gücü istiyor. O koşulda mesela hani e, dil ve e, uyum konularında gelişme göstermeyenlere daha uzun bir süre tanıyor. Ama mesela e, Almanya'nın iş gücü olarak işine, işinize, işine yarayan bir şey yapıyorsanız eğer hemen sizi üç yılda vatandaş yapıyor. Kendi ülke vatandaşlığınızı da koruyorsunuz. Fakat şimdi konuyla ilgisine geliyorum. Buraya iki tane madde yerleştirmişler. Biri Rusya'nın Ukrayna savaşı üzerine, ondan sonra eklenmiş. Bir tanesi de bu Gazze krizi üzerine. Rusya'nın Ukrayna savaşı üzerine işte bizim hani e, rakip gördüğü şeylerin e, böyle saldırgan davranışlarını övücü herhangi bir şeyde bulunulmayacak artık bundan sonra vatandaş olanlar bunu kabul etmiş olacak. İkincisi hani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı haklı çıkartan bir şey bu Holocaust e, şeyi var ya, suçluluk kompleksi demişti ya. Yani diyor ki arkadaş biz e, zamanında e, bu Yahudileri çok öldürdük. Nazi döneminden Yahudileri çok öldürdük. O yüzden bizim için Yahudi hayatları önemlidir. E, yeni vatandaş olanlar bunu kabul edecek diyor. Yani bizim İsrail politikalarımıza karşı çıkacaksanız bunun aksini beyan etmenizi istiyoruz vatandaş yapmak için diyorlar. Hakikaten dünya bir acayip bir yerlere gidiyor. Bu koşullar altında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir Filistin toplantısı yapacak. yirmi üç Ocak'ta bu hafta yani. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı oraya katılacak. Gerçekten gerilimin arttığı günler var. Size işte bu gerilimin arttığı günlerde çıkacak flash haberlerin gölgesinde kalmasın diye hem emekçilerin, emeklilerin haklarını savunduğuna dair, hem zenginler ne düşünüyor dünyada ve Trump'ın gelişi nasıl e, e, gelişine nasıl bakılıyor? Avrupa endişe içinde çünkü Trump gelirse diyecek ki arkadaş siz hep NATO, NATO filan diye bize dayanıyorsunuz. Hadi bakalım pamuk eller cebe. Daha önce dediği gibi Avrupa Birliği de bir yandan hani aman İsrail'e nasıl sahip çıkarız daha fazla yaptıklarına filan diye böyle bir mod içinde bunları size daha hafta başlamadan, sıcaklık başlamadan sıcak haber akışı duyurayım istedim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.